İyi günler arkadaşlar. Bugün sizlerle terlik lif yapacağız. Bunu Instagram'dan Ayten Hanım yollamıştı bunu yapmamı. O yüzden beraber birlikte yapalım. Birazcık geç oldu ama kusura bakmayın. Şimdi ilk önce bu iki taraflı oluyor. Bunun ön kısmından başlayacağız. Önce burayı yapacağız. Daha sonra arkayı yapacağız. İkisini getirerek bunları birleştirme hem de kirpiklerini yaparak devam edeceğiz. Şimdi isterseniz başlayalım lifimize. Şimdi ilk önce alt kısım 4 tane fıstık olacak. Başlayalım. 1, 2, 3 zincir çekiyoruz. Uzatıyoruz. 1, 2, 3. Bir fıstık oldu. 1, 2, 3 kere batıyoruz. Fıstığımız 3 tane olarak. Bu şekilde 4 tane yapalım. Bakın 3 oldu. Dördüncü. Bu 4. Şimdi bu da yan için 5. fıstığımız yapıyoruz. Yana gelecek bu. 2, olmadı. 2, 3 kere, evet. Şimdi altıncımızı yapıyoruz. Altıncımız da yandan yukarı üst kısmı olacak. Evet, 2, 4, 6. Evet. Pardon, burada altıncıyı kapatmıyoruz. Tabii 6'yı kapatmıyoruz. Şu şekilde geri aldık 6'yı. İsterseniz 6.'yı yeniden yapalım arkadaşlar. Evet. Şimdi hemen dibine batıyoruz bir daha. 1, 2, 3 kere battık. Şimdi karşıya. 2, 3. Bunu birden, üçünü birden çekiyoruz. Evet arkadaşlar, şimdi tekrar bu üst kısma yapıyoruz. Hep bu şekilde yapma şeklimiz hep bu şekilde olacak. Böyle dibine batıyoruz. Karşıya batıyoruz. Evet, şimdi tekrar üste. Dibine batıyoruz.
Ve şimdi tekrar üste 1, 2, 3 dibine 3 ve uca batıyoruz şuraya. Bunu çekiyoruz şu anda. Şimdi arttırma işlemimizi yapacağız. Arttırma işlemi şu şekilde başına ve dip kısmı çekiyoruz. Şu an arttırma işlemimizi yapmış olduk. Bakın 1, 2, 3, 4 altta, 1, 2, 3, 4, 5 üst kısım oldu. Şimdi burayı da tek fıstık yapalım. Bunu tek olarak çekiyoruz. Şimdi yeniden başına, dibine, karşıya. Şimdi arkadaşlar bunu çekeceğiz. Bunu buraya gelene kadar aynı işlemi yapıyoruz. Evet, şimdi dediğim gibi sonuna kadar geldik. Tekrar burayı yapıyoruz. Başa batıyoruz. Dibine batıyoruz. Ve uca. Bu 8 fıstık yapana kadar arttırma işlemi yapacağız her iki tarafta. Daha sonra bunu önümüzdeki şekilde göstereceğim ben size. Şimdi yeniden arttırma yapıyoruz. Burada arttırma işlemimiz. Arttırma işlemi sadece en sonda oluyor. Bakın 1, 2, 3. Burayı da bu şekilde çıkıyorum. Bakın 4'tü, 5'ti. 1, 2, 3, 4, 5 ve 6 oldu. Şimdi tekrar burada tek fıstık yapıyoruz. Tekrar başa, dibine ve karşıya batıyoruz. Üçünü birden alıp çıkıyoruz. Şimdi bu şekilde yaparak tekrar bu başa kadar gelelim. Evet, şimdi dediğim gibi sonuna geldik. Bu son kısmı ben bilerek sizinle beraber yapmak istiyorum. Burayı, bu kısım 2 ve hemen en sonuna batıyoruz.
Çıkıyoruz. Bu işlemi 8 fıstık olana kadar devam ediyoruz. Şimdi yeniden arttırma işlemimiz. 2, 3 ve buraya 1, 2, 3 kere battık. Bakın 2 fıstık yapıp çıkartıyoruz. Bu arttırma işlemimiz oluyor. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 oldu. Şimdi dönüyoruz. Tek fıstık yapıyoruz gene. İlk başta hep tek fıstık oluyor. Şimdi başına, dibine, ön kısmına batıyoruz ve bunu bir kere de çekiyoruz. Şimdi bunu da bu şekilde yapana kadar buraya kadar gelelim. Evet, şimdi yeniden sona geldik. Yine burayı beraber yapalım. Ve bu şekilde 3 dibine batıyoruz. 3, evet. Çekiyoruz. Bu son arttırma bu şekilde bakın. 2 ve dibine batıyoruz. 2, 3. Bu arttırma şeklimiz oldu. Şimdi sayalım fıstıklarımızı. Bakın 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 oldu. Şimdi buradan itibaren sadece bu kısımda buraya gelirken arttıracağız. Dönüşte keseceğiz. Ama sadece bu kısımda yapacağız. Burada yapmayacağız. İsterseniz onun için buraya bir işaret koyalım. Ben şöyle kenardan bir ip koyacağım ki sadece bu işlemi burada yapalım diye. Siz de isterseniz bir iğne ya da bir ip, her ne gerekiyorsa onu sadece burada belirgin bir işaret olsun diye arttırma ve kesme işlemimiz burada. Burası normal bir şekilde düz gidecek. Evet, şimdi dediğim gibi kesme işimizi yapıyoruz. Kesme işlemimizde şurada tek başına yapıyorduk ya fıstık, burada bu şekilde ve hemen buraya geçiyoruz. Burada iki tane birden çekiyoruz. Sonra tekrar aynı şekilde işlemimize devam ediyoruz. Tek fıstık yapıyoruz. Dibine batıyoruz. Karşıya batıyoruz. Ve üçünü birden aynı anda çekiyoruz. Bakın bu şekilde. Bu tarafa gelirken arttırıyoruz. Dönerken kesiyoruz. Sadece bu tarafta yapacağız. Bu tarafımızda yapmayacağız. İşareti koyduğumuz yer bu şekilde. Şimdi bu tarafa gelene kadar gelin siz.
Evet, şimdi bu kısmı yine beraber yapalım. Böyle bu şekilde. Artık arttırma işlemi dediğim gibi o ipi koyduğumuz yerde arttırma yapıyoruz. Burada artık arttırma falan yok. Normal bir şekilde örüyoruz burada. Bu kısım hep bu şekilde olacak. Normal örüyoruz. Bu arkayı döndüğümüz zaman da dediğim gibi fıstık burada tek başına yapıyoruz. Sadece tek tarafta yapmıyoruz. Kesme işlemimizi yaptığımız için bakın burada tek fıstık yapıyoruz. Sonradan üçlü olarak almaya devam ediyoruz. Bir sıra 7, bir sıra 8 olacak fıstıklarımız. Onu unutmayalım. Bu şekilde olana kadar 8 sıra yapacağız. Evet. Bakın. Bu köşemiz bu şekilde. Hiç burada kesme arttırma yok. Sadece bu tarafa gel zaman. Şimdi tekrar bu tarafa gelelim. Evet, şimdi bu kısmı beraber yapalım gene. Şimdi dibine batıyoruz gene. Karşıya çekiyoruz. Dediğim gibi bu tarafta bakın, bu tarafa gelirken böyle arttırma yapıyorduk. Gene arttırmamızı yapıyoruz. 2. Evet, bakalım şimdi fıstığımızı bir daha sayalım isterseniz. Kaç sıra olmuş? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 9 sıra olacak. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 olmuş. Şimdi kesme işlemimizi yapacağız. Bakın bu tarafta arttırdık ve kesme işlemimiz. Kesme işlemimiz nasıldı? 1 yapıyoruz. 2. Bunu ikisini aynı anda çekiyoruz. Tekrar şimdi üçlü yapa yapa bu tarafa gelelim. Evet, bu tarafa geldik. Şimdi gene yapıyoruz. Dediğim gibi bu tarafta arttırma veya eksilme hiçbir şey yok. Burası normal şekilde örüyoruz. 2, 3. Evet. Batıyoruz. 2 ve 3. Evet, arkayı dönüyoruz. Şimdi aynı şekilde burada dediğim gibi burada hiç burası normal bir şekilde düz bir şekilde gidecek. Burası bu taraf oluyor sanırım. Bakın bu tarafta böyle ama kirpiği yaptığımız zaman zaten orası kaybolacak. Burasını bu şekilde yapıyoruz. Çünkü burası normal şekilde gitmiyor. Arttırma eksiltme yapmamız lazım. Normal düz gidersek yamuk oluyordu. O yüzden bu şekilde. Şimdi tekrardan burayı normal dediğim gibi örüyoruz burayı. Burayla hiçbir şeyimiz yok. Önemli olan o işareti koyduğumuz yer. Başa, dibine ve karşıya. Evet. Şimdi tekrar üçünü birden çekiyoruz.
Evet, şimdi bu tarafa kadar gelelim gene. Evet, şimdi tekrar burayı böyle beraber yapalım. Evet, dibine batıyoruz. Karşıya. Bakın bu taraf. Burada o zaman ne yapacağız? Arttırma işlemimizi yapacağız. Bakalım 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Şimdi 8. yapıyoruz. Hep giderken 8, dönerken 7 oluyor. İşaret koyduğumuz yer. Karıştırmayalım onu. Öteki taraf değil. Şimdi sayalım. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Şimdi tekrar arkaya geldik ve kesme işlemimizi yapacağız. 2, 3. Dediğim gibi 9 sıra yapacağız arkadaşlar. Bu son sıramız. Şimdi bu şekilde devam ederek buraya kadar gelelim. Evet, buraya kadar geldik. Şimdi tekrar burada yeniden başına, dibine ve karşıya batıyoruz. Evet. Bakın. Şimdi gördüğünüz gibi bakın 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. 9. sıraya geldiğimiz zaman 7 tane fıstığımızın olması lazım. Bakın 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Evet, 9 sıramızı yaptık ve 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 fıstık olacak bu taraf. Aynı bu şekilde yine buraya kadar dediğim gibi buradan başlıyoruz 4 fıstıkla. Bu şekilde geliyoruz ve bundan sonrası bir 8 sıra bir 7 sıra olacak. Bu şekilde 17 sıra yapalım. 17 sıra yaptıktan sonra yine bu şekilde o zaman da şu arka topuk kısmını yapacağımız için burayı o yüzden 17 sıra yapalım. Ondan sonra bu eksiltmelere geçeceğiz. O yüzden 17 sıra şeklinde gelin. Evet, şimdi 17 sıramızı yaptık. 17 sıramız olunca 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 ve fıstığımız olacak. 7 fıstığımız olacak. Şimdi eksiltme işlemimize başlıyoruz. Şimdi eksiltirken nasıl yapıyorduk? Bakın şu şekilde. Hemen karşıya. Eksiltmemiz bu şekilde. Başa, şimdi dibine tekrar. Karşıya 2 3. Şimdi bunun üçünü birden tekrar yine aynı şekilde işlemimizi yapıyoruz. Bu zaten bu tarafta şey yaptık. Eksiltme işlemimizi yaptık. Şimdi bu tarafa kadar gelelim. Üçlü yapa yapa bu tarafa kadar gelelim.
Evet, 1, 2, 3, 4, 5 ve 6 oldu. Şimdi arkaya dönüyoruz. Yine eksiltme işlemimizi yapacağız. Eksiltme işlemimizde buraya ve buraya batıp çekiyoruz. Tekrar şimdi üçlü şekilde yapacağız. Başına, dibine ve karşıya. Üçlü çekiyoruz. Şimdi tekrar buraya kadar gelene kadar tekrar aynı şekilde yapalım. Üçlü üçlü alalım. Evet, şimdi buraya kadar geldik. Bakın 1, 2, 3, 4, 5. Şimdi tekrar arkaya dönüyoruz. Yeniden eksiltme işlemimizi yapıyoruz. Baştaki gibi başta burayı yapalım. Bakın başta nasıl 1, 2, 3, 4 ilmekti. Şimdi de yine 4 tane kalacak. Ondan sonra ipimizi kopartacağız. Evet arkadaşlar, 1, 2, 3, 4 tane kaldı. Şimdi ipimizi kopartıyoruz burada. Zincir çekelim ve ipimizi kopartalım. Burada işlemimiz bitti. Şimdi şu çiçek şeyini yapalım. Burasını yapalım. Birleşecek. Ben şimdi önce şuradan başlamayı tercih ediyorum. İsterseniz siz de böyle yapın. Çünkü ipi kırmayı istemiyorum ben. Şimdi onun için de önce bir zincir çekelim. Şimdi hemen bakın şuradaki deliğe batıyoruz. Bir sağlamlaştıralım önce. 2 zincir. 1 2 3. 3 fıstık. Sonra 2 3 4 zincir tepesine batıyoruz. 1 2 3 4 4 zincir yine tepeye batalım. 1 2 3 4 tepeye batıyoruz. Bakın 3 tane oldu. Şimdi 2 zincir. Tabii siz el ayarınıza göre şu hemen yanındaki deliğe batacağız. Siz elinizin ayarına göre ayarlayın. Ya bir yapın ya 2 zincir çekin. Olmadı. Hemen yanındakine 1 2 3 batıyoruz. Ve 1 2 3 4 zincir tepeye, 3 3 4 zincir tepeye. Bu şekilde. Bakın arkadaşlar, aynı şu şekilde yapıyoruz. Şimdi önce bu kısmını yapalım. Bu köşeye kadar gelelim. Sonra birleştirerek yapacağız. Evet arkadaşlar, bakın buraya kadar geldim. Burayı tek başına almayacağım. Burayı şimdi şöyle tutuyoruz. Bakın.
Yaptığımız hani şey birbirine gelsin. Mesela burası hep aynı şey. Bakın ip koyduğumuz yer bu tarafla aynı olduğu için bakın böyle ayarlayarak isterseniz toplu iğne ile belirgin yapabilirsiniz. Nasıl kolayınıza geliyorsa. Bakın şimdi bakın şu buna ve altındakine 1 2 aynı şekilde 3. Evet, hemen yanına bakın üstteki ve alttaki aynı anda yalancı da alıyoruz. 1 2 ve 3. Bu şekilde çekiyoruz. Birleştir işlemimiz bu şekilde oldu. 2 3 4. Kirpiklerimizi yapıyoruz üste. 1 2 3 4. Yine aynı yere batıyoruz. 1 2 3 4. Yine aynı yere. Evet, bu şekilde yine bütün delikleri bata bata şu başa gelene kadar yapalım. Evet, köşeye kadar geldik. Şimdi bakın köşe 1 2 3 4, yani bu taraflar. Şimdi buraya delikleri aynı şekilde alıyoruz. 1 2 3 1 2 3 4 kirpiğimizi yapıyoruz bir daha. 1 2 3 4 1 2 3 4. Şimdi buradaki işlemimiz, bakın her deliğe bir kere batıyorduk ama burası köşe olduğu için burada, burada, şurada ve şurada bir deli iki kere basacağız. Yine burada iki kere zincir çekiyoruz ve aynı deli kendini kasmasın, gerilmesin diye bu şekilde batıyoruz. Bakın böyle olacak. 1 2 3 4. Hani dönemeç yeri olduğu için gerilmesin diye, rahat olsun diye. O yüzden bütün köşelerde iki kere batacağız. Şimdi buradan buraya kadar yine gelelim. Evet, şimdi bakın yine köşeye geldik. Köşeye gelince yine aynı batıyoruz. 1 2 3. Dediğim gibi burada yapacağımız işlem aynı yere iki kere şurada yaptığımız gibi bakın bu şekilde 1 2 3 4 kirpik 1 2 3 4 yine kirpik. Bakın şimdi burayı tekrar batacağız ve bu şekilde her köşeleri gelince iki kere, buraya da iki kere, ondan sonra yaparak buraya gelelim. Evet, bu ikili birleştirme bakın bitti. Şimdi buraya gel, bu başladığımız yere, buraya da bir bakın böyle bir birleştirme yapalım. Gördüğünüz gibi 1 2 zincir çekip şimdi tekli. Şimdi bu şekilde buraya yapıyoruz. 2 3. Bakın 1 2 3 4 kirpiğimize geçtik. 1 2 3 4 gene kirpik. 1 2 2 3 4. Evet. Şimdi 1 2 zincir. Şimdi yanındaki deliğe batacağız. Bakın bu şekilde yaparak şimdi tekli bölüme geçtiğimiz için buraya gelene kadar yine bu köşelerde unutmuyoruz. İki kere batıyoruz şu köşelere. O şekilde devam edelim. Evet arkadaşlar, bakın bu tarafa kadar geldim. Şimdi bunu da birleştirmeyi yapalım sizinle. İki zincirimizi çektik ve bakın şu ilk baştakine, bakın şura. Şurayı şöyle alıyoruz. Yalancısız. Bir iki zincir çekelim, sağlamlaştıralım ve bunu keselim. Evet arkadaşlar, bakın bu şekilde dediğim gibi köşelere iki kere bir battık, kirpiğimizi yaptık, iki zincir çektik, yeniden aynı yere battık. Hep köşelerde bakın gördüğünüz gibi aynı şekilde yaptık. Siz de bu şekilde yapın. Ben bu diğer videomda bu puf çiçek yapımını göstermiştim. Şimdi gösteremeyeceğim çünkü süremiz kısıtlı. Kabul etmez diye korkuyorum. O yüzden bugünlük bu kadar. Teşekkür ederim. Başka bir videoda görüşmek üzere.